Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün Yakup kardeşimin hesabındayım. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Arkadaşlar kendisi Hong Kong'da yaşıyordu. Yurt dışındaydı. Geldi. Free Fire'a yeniden başlattık. Hesabı eski bir hesap arkadaşlar. sekizinci sezondan açık. Arkadaşlar beş bin altı yüz kadar bir elmas yükledi. Etkinlik yok arkadaşlar. Olan etkinliği de beğenmiyor. Neyse harcayacağız arkadaşlar. Bugün bu hesabı fullleyeceğiz. Altınları var. Altınlarla da hiçbir şey almamış. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ben hiç lafı uzatmıyorum. Hızlıca başlayalım değil mi Yakup?
Evet abi.
Ee, adam ne yapıyorsun?
İyi valla. Altınları biriktirdik.
Evet şimdi bu barnak. Barnak basma. Evet şöyle şans otomatından başlıyoruz. Sonra mağazaya falan gideceğiz. Evet şöyle gelelim. Şimdi buradaki etkinliklerin hepsinin üzerinden geçeceğiz. Boya pasa geleceğiz Yakup ama şu barnak. Bak burada aferin ifadesi var. Bu silahı istiyor musun Yakup? Bu şarj bozan.
Hayır istemiyorum. <laughs>
Niye oğlum? Al belki kullanırsın.
Yok yok kalsın ya. Bu nasıl bir ifade ya?
Arkadaşlar çok gereksiz güzel bir silah. Ben alırım ama Yakup diyor ki ben bu silahı hayatta istemem diyor.
Hayatta.
Ya yüz doksan elmasla fazla çevrilmiyor ama biraz denesek mi?
Yok denemesek daha iyi.
Boya pasla devam edelim. Hızlıca aşağı doğru gideceğiz.
Tamam.
O zaman Yakup şöyle bir şansını sen yarat. Al bir çevirme yap.
Birer birer mi çevirek abi?
Dur la ben bir çevireyim. Seni hiç uğraştırmayayım. Evet şurada amacımız bunu beş yüzden beş yüz elmastan daha uyguna getirmek bu boya pası. Şurada jetonlar var ya bak burada birikiyor. Bir de şu jeton parçacığı var. Önemli olan şu parçacık. Bunu çıkartmak. Ondan beş tane çıkarttık mı tamam bu iş. Ya da şu ortağa da vuruyor bak tek de atabiliriz. Ya sen bu hesaba iki senedir girmiyorsun. Hiç elmas yüklemedin. Arkadaşlar iki senedir elmas yüklemiyor. Yani gerek ki bir şansı olması lazım.
Aynen ya. Oyun
beş bin altı yüz elmasla başladık.
ya çok güzel kaybediyoruz.
Evet bir tane alabildin Yakup. Evet şanslısın bir tane aldın. Oğlum direkt, direkt ben böyle basıp durdursam mı acaba? Beklemesem mi çevirmeyi? Aha bir tane daha çıktı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam iki yüz elmasa yaklaştık. Ne kadar elmas kar etsen o kadar iyi Yakup. Bunu unutma. Şimdi alamadık. yirmi. Şu anda üç tane parçam var say.
Tamam anladım.
Çünkü yirmi tane bu parçadan da bir tane bu jetondan alabiliyoruz. Biraz kafa karıştırıyor bir etkinlik ama hızlıca bas. Yani şu anda biraz pek de kârda olduğum söylenemez. dört yüz elmasa yaklaştık.
Muhteşem.
Pek iyi gittiğimi söylenemez. Şu parçadan çıkması lazım Yakup. Bak bu parçayı pek iyi gittiğimi söylenemez. Maalesef dört yüz elması gördük canlar. E daha henüz üç parçamız var.
Çıkacak çıkacak.
Çıkacak da normal açsak da aynı fiyata gelirdi. Evet canlar pek iyi gittiğimiz söylenemez. Evet. Yakup, Hong Kong'da havalar nasıl?
Çok sıcak.
<laughs> Çok mu sıcak? Evet canlar, vallahi şanssız gidiyoruz.
Abi biraz yavaş.
Yapacak bir şey yok. Biraz da sen çevirseydin.
Oğlum halen daha bir tane jetonluk işimiz var. Tek atsa bir tane tamam bu iş. Lan bir tane atsan. Oğlum atmadı ki, bir tane atsa tamamdı. Evet Yakup beş yüz elmasa geldin. Yani demek ki kaderinde bunu <laughs> yaşamak var. Gene beş yüz, gene beş yüz elması aldın.
Üstüne çıkıyor mu?
Yani normal açsan da boya pas beş yüz elması açılıyor ya. beş yüz elması açtın. Şimdi buradan geleceğiz. Takas yapacağız. Max takas diyelim. Yok, iki tane takas edebiliyoruz. Aldık tamam. beş tane de bizde vardı. Şuradan boya pasa geliyoruz. Evet, boya pasın hayırlı olsun. Açtık.
Açtık mı?
Açtık. Burası tamam. Şimdi gelelim bir alta. Sen de bu faması çıkartmak için Yakup sana bir taktik vereyim mi? Şunu çıkaralım. Bir de bence şunu çıkaralım.
Bu ne abi?
O da onu yükseltmek için jeton. Sen oyunu bayağı unutmuşsun Yakup.
Tamam.
Faması yükseltmek için. Şimdi bence şansını sen dene. Şuradan bir çevirmeye bas. Şu ortaya bir bas. Hızlıca bir çevir. Gözünü kapat ve şansına güven.
Ya hak.
Ya hak dedik. Yani Yakup bir de ben çevirsem daha iyi olacak.
Abi sen devam et.
Evet, jetona geldik. Biraz hızlı gidelim. Fazla zaman kaybetmeyelim. Ee, ya e, Yakup yavaş da yapsak bir şey vermiyor.
Dur abi yavaş yap yavaş.
Hızlı da <laughs> bir şey vermiyor.
Yine mi sonunda verecek?
Yani şu anda iyi gittiğimi söylenemez. Hele bir sen çevir.
Ulan bir...
Yani sona kalmasa iyi olur.
Allah bismillah.
Oğlum ne kadar şanslısın lan.
Tuş bile basmıyor.
Bas bakayım.
<laughs>
Bas bakayım. Ulan bu ne? Yakup sen Hong Kong'a geri git. Allah çıkarttık oğlum. Sona da kalabilirdi. Bakma.
Sen basma ya. <laughs>
Sen basma ulan. Sen basma ulan. Sona da kalabilirdi. Evet, faması aldın. Hemen şöyle bir alta gelelim. Şu kostüm nasıl? Sen hesabın zaten bomboş. Senin, senin etkinlik seçme şansın yok. Sen al gitsin.
Alalım abi.
Hemen şunu çıkartalım bence. Bir de şunu çıkartalım.
Aynen abi. Aynı.
Deagle'ı mı iptal edelim? Deagle güzel lan.
Hı hı.
Şunları iptal edelim.
Sen şunu iptal etme yine.
Tamam.
Yok armutlu olsun ya. <laughs>
<laughs> Elmalı bomba mı? Armutlu bomba mı?
Ya arkadaş sen <laughs> armutlu yapsana ya.
Hangisini istiyorsun?
Şunu iptal et.
Tamam oğlum, Deagle'a kıyamıyorum ben. Bak bu güzel çıkarsa güzel.
Ya ben kullanmıyorum Deagle'ı ya. <laughs>
Ya arkadaş Deagle neyse. Ben beğenmedim bu çıkarma işini ama neyse senin hatırın için.
Dur dur ben basayım ya.
Doğru lan, ben niye bastım ki? Çevir hemen hızlıca çevir.
En yakınıydı ama yine olmadı.
Bu en yakınıydı ama gene o.
Ya hak. Tamam çıktı ya. Hadi bakayım. Sen çevir bakayım.
Hızlı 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 hızlı. Bence hiç beklemeyek, daha bir sürü etkinliğimiz var. Daha senden mağazaya gideceğiz.
Yavaş yap da versin direkt.
Oğlum şu ana kadar bir K harcamışız zaten. Bence senin az bile el- elmasını harcadık. Aha!
<clears throat> Çok iyi.
Yakup ben de şansım iyi, iyi gidiyor. Ben de ben de kötü çevirmiyorum yani. Besmeleyle başlıyoruz. Bak buradan da aldık. Bence iyi gidiyoruz.
Devam ki.
Evet bugün gelen bu ifade. Çok hoş olmadı.
Maşallah ne kadar güzel bir ifade.
Oğlum yine bunlar var. Hangilerini çıkarak? Şunu çıkartalım bence. Sen bunu istemezsin. Bu neymiş? Tava kutusu. Oğlum hepsine iyi gittik de buraya kadar. Bunda inşallah kötü gitmeyiz.
En saçmadım.
Hadi sen çevir.
Hadi bismillah. İkinde de vermez herhalde. Ya verirse. Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Ben güveniyorum Yakup. Bence biz bu videoda iyi gideceğiz. Aha. Aha. Thompson kutusu aldın.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum tek atıyoruz. Tek atamadık. Hadi oğlum tek atıyoruz. Ulan bu uygunmuş Yakup.
Bu kutuları açarız sonra değil mi?
Bakalım bu video çok kısa olmaz. <laughs> Kısa olursa çeviririz. Uzun olursa video bir sonraki.
Yavaş çevir o zaman.
Aha. Saçı aldın Yakup, hadi hayırlı olsun.
Maşallah.
Oğlum ne kadar güzel bir saç. Bak bence bunu sen çevir. Sona kalmasın. Oğlum ne kadar çok ses yapıyor lan.
Hadi koçum.
Ya bunu mecbur alacağız. Oğlum bu gördün mü, burada kazık yedik ya. Hadi bas.
Bastık zaten, o da bastı.
Bastık. Çevir bakayım. Oğlum bu el alman lazım. Bak beş yüz elmasa gider yoksa. He, Yakup altı yüz elmasa bir ifade almak ister misin?
Kaşıkla verdiği sapıyla geri çıkardı ya.
Bence buraya hiç bakma. Bu ifade bunun yerine mağazadan daha güzel ifadeler alsın altı yüz elmasa.
Aynen abi. Aynen.
Arkadaşlar
E biz peki niye çevirdik? <laughs>
oğlum belki şansa ucuza çıkartırız dedik. Olmadı. Evet.
Yani.
Şimdi buraya geldik. Sen bu silahı hiç istemiyorsun. Niye?
Ya arkadaşlar bu silahı ben
Arkadaşlar bu silaha alerjisi var. Diyor ki ben bu silaha basma diyor. Ben gerekirse videoyu terk ederim.
aynen bu silah hiç
Bu kostüme de basma diyor.
bu arkadaşlar siz olsanız bu kıyafeti alır mısınız ya?
<laughs> Diyor, bu kıyafete basma diyor. Ülkeyi terk ederim. Hong Kong'a geri dönerim diyor. Neyse bu buna en azından basılır.
Buna niye basılır, altınımız yok.
<laughs> Neyse daha şuna bir basak.
<laughs>
Bak hızlı hızlı çevirelim.
Yavaş yavaş.
Oğlum zaten sonunda çıkacak yine sana. Senin şansın yok ki. Aga çıkmıyor. E çıkmıyor.
Kutu veriyor mu acaba?
Bir şeyler veriyor. Ben de anlamadım ki. Bak yüzde altmış sekiz. Bu vermiyor.
Versin ya.
E ben de diyorum ama vermiyor.
Zaten çok güzel kıyafet ya.
Evet. doksan.
Şu kıyafeti, şu kıyafeti tasarlayan var ya.
Şimdi çıkıyor.
<laughs>
Tamam neyse bunu da aldın. Hadi hayırlı olsun Yakup. <laughs> Evet buradan da alacağımızı aldık.
Çok iyi.
Otomatlardan çıkıyoruz canlar. Şimdi geliyoruz mağazaya. Yakup sen ne istemiştin? Sihirli küpte değil mi?
Bana bir Thompson al ya.
Şimdi arkadaşlar buradan bu Thompson'ı çok beğendi. Diyor ki bu Thompson'ı bana al. Sihirli küpün gidecek ama. Bir tane değil üç tane istiyormuş. Alamıyoruz.
Biz nasıl hesap yaptık ya?
Ne bileyim biz, ben bir taneye çıkıyor diye zannediyorum.
Allah Allah.
Üç tane istiyormuş. O zaman şu kostümü alalım. Bak üst iş yap.
Diğer kostümlere de bak bakayım abi.
Bu var Yakup.
Yok, erkek kostümlerine bak.
Bu var. Erkek yok oğlum. Erkek bir tek bu var.
Tamam al ya, güzel.
Evet. Hadi hayırlı olsun. Bunu da aldık sana.
Çok hızlı karar veriyoruz.
Biraz fazla cömertiz. Evet, burada ne alabiliriz? Yok. Burada ne alabiliriz? Oğlum şu silahı alayım sana bak.
Al al.
Güzel. Al. Arkadaşlar hesabı zaten şu anda o, orta seviye biraz. Evet, şöyle normal mağazaya geliyoruz. Yakup buradan ne alabiliriz? Bunu al. Bir tane altına. Tamam, bunu aldık. Evet canlar, şimdi pakete geldik.
You know those angelic pants?
Buradaki karakterler biliyorsunuz bedava.
Good for my design.
Bunları hemen alıyoruz abi altına.
Abi erkek karakterlerini al önce.
Tamam, erkek
You know those
Tá sentindo a energia?
karakterlerini. Adamın hesabında Alok yok ya. Alok'u almadın mı hala halen daha?
Tá sentindo a energia?
Aldık yani.
Evet, şimdi aldık. Erkek karakterlerini mi alıyoruz ilk başta? Tamam.
Parkour is the name of my game.
Bedava arkadaşlar. Bunları hemen alıyoruz.
I deliver through danger.
beş bin. Yok, bu arada altının gidiyor ha.
I deliver through The Mamba's only cause is trouble.
Hepsini alacağız mı?
Yok ya, hepsini almayalım.
The Mamba's only cause is trouble.
Biraz altında da başka şeyleri de alak.
Doğru doğru. Biz niye böyle hepsini aldık ki?
Çarpık knows deeply.
Oğlum önemli karakterleri alalım.
Some people are prisoners of their own mind.
Mesela kim bu?
Ya boş ver. Gerisini sonra alırız.
Aynen.
Modaya gelelim. Evet bak, bu saçı al. Bu şapkayı al.
Dur dur dur. Ha, tamam.
Beleş oğlum, beleş. dokuz, dokuz altın bir şey olmaz. Bak bu da beleş. Bunu da al. Buna bu beleş değil. on iki bin elmas. Şey on iki bin altın diyor. Şöyle bir modaya gelelim. Buradan ne alabiliriz? Altında hiçbir şey yok mu? Altında hiçbir şey yok la burada. Maskelerde burada da altında bir şey yok. Üstlere gelelim. Bunu alayım mı Yakup? Bak bu popüler.
Yok.
Oğlum çok popüler. Herkes alıyor.
Sen alma.
<laughs> Alma diyor. Bunu bunu altın alalım.
De
Ulan on dokuz bin altın istiyor. Alma, vazgeçtim.
devam et.
Bak bunu alırsın ama.
Yok yok.
Bu elmaslı ama.
Az dur bakayım. Bir dön bak. Al al.
Ama altı yüz elmas.
Tamam al al, bir şey olmaz. Oğlum indirim kullanamıyor mu abi?
İndirime bakalım. Kuponum yokmuş. Kuponum var evet. dört yüz elması alıyorsun.
Tamam.
Oğlum bunu alınır mı?
Alınır alınır.
Vallahi arkadaşlar buna beş yüz elmas bastık. Hayırlı olsun.
Ya bir tane karakter almışım. Saçlarını kapatamıyorum ya.
Aha. Neyse, e, Yakup şunu alalım mı? Alt-, altın alınıyor bu üstte.
Aldık mı? Dur bakayım bir abim. Yok yok.
Yok diyor. Bu...
Güzel güzel bir üst aldık ama.
Tamam. Burada başka bir şey istiyor musun?
Vallahi şöyle
Bence koleksiyona gelelim, ifade. Bunu alalım mı?
geç. Yo, devam et. Bende gülme ifadesi yoktu ya.
Bunu alalım. He, sende gülme ifadesi yoktu. Dur, gülme ifadesini ilk başta alalım. O kalp ifadesi mevcutmuş sende.
Gülme abi.
Gülmeyi alıyoruz. Evet, gülme ifadesi aldık. Tamam. Başka? Bunlar.
Dur bakayım.
Oğlum hiç elmas harcayamadık lan. Seni biraz zarara sokmam lazım.
Oğlum zarara zaten altı bin elmastan yarısı gitti.
Uçan motorlar varmış burada.
Hiç motorlar...
Of, çantalara bak. Bu çantalar.
Serkan abi benim çantam çok tatlı. Hiç çantalara girme.
Ee,
Ben bu çanta bu parayı verirsem gece uyuyamam.
araba desenleri
Bu benim arabalarım iyidir.
altınla veriyor ama.
Yok yok.
Neyse, ifadelerden devam edelim. Başka hangi ifadeleri alalım?
Biraz daha yavaş gidersen <laughs> takip edebileceğim seni.
Bu ifadeyi alalım mı? Saf sırayla gidelim.
Dur. Yok abi.
Bunu.
Yok.
Bu güzel ama.
Yok yok.
Bu.
Yok.
Bunu zaten bu şeydeydi. Bunu alamıyoruz.
O da bizi mahvetti. Benim kankamla güzel bir hareket de çok para istiyor. Yok.
Bu. Şınav çekersin.
Bak bu güzel.
Bunu alayım mı?
Al bakın. Arada bir kendimi geliştiririm.
Tamam. Ee, bu tazeymiş bak.
Bir daha göstersen onu abi. Bir tam izleyeyim.
Bu alınır lan, <laughs> fena değil. Bu alınır alınır.
Al bak.
Ramp. <laughs> Tamam, bu ifadeyi de aldık. Ee, başka?
Devam et. Yok bunu geç.
Bu. Bak bunu alalım Yakup. Rakiple dalga geçersin. Sen seversin böyle işleri.
Devam et bakayım bir.
Bu.
Benim bu hayvanım yok ki.
Michika.
Yok.
Bu.
Çok taşma.
Başka istiyor musun oğlum?
Yok abi istemiyorum ya. Ulan biraz da param kalsın <laughs> yarına.
Evet canlar, bu videomuz da böyleydi.
Leaf's hero. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
Yakup'u tekrardan oyuna başlattık ve elmas yüklettik. Bir şeyler aldık. Tabii ki Yakup'la yine videolar gelir canlar. Güzel bir etkinlik bekliyoruz. Şu anda çok iyi etkinlikler yok maalesef.
Double Leaf's hero. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.